Ben pek
Biraz daha mı sabır gerektiriyor yoksa
ben pek anlayamadım onu yani.
köşeyi dönmek gerekiyor mu artık?
<laughs> Oyuncular.
Batista iki kişi birden kapattı önünü. Ona rağmen atış isabetli değil. Perkins alıyor. Savunma reboundunu Beşiktaş Integral Forex'te. Buckman üç sayı çizgisinin gerisinden atışı isabetli. İlk şutta basketi buluyor Buckman'la Beşiktaş. dokuz saniye var hücum süresinin tamamlanmasına. Caner Topaloğlu. Buckman yine uzak mesafeli atışı isabetli. ikide iki ile başladı dışarıdan.
İkiye bak.
Muratcan Güler boyalı alana girdi. Buckman dışarıda bir an boş kaldı yine. Bir üç sayılık atış daha.
Oo.
Bu da isabetli.
Üçte üç, üçte üçle başladı ki.
Seriye başladı Buckman. Dixon yine çembere gitti. Lyons bir an boş kaldı. Atışı isabetli. Leo Lyons.
Gitmeye çalışıyorlar.
Muratcan Güler yine bir top kaybı, hızlı hücum şansı. Soner Şentürk, Perkins geldi. Perkins sonrasında tamamlayan hücumu Dixon oluyor. Devam ediyor Beşiktaş Integral Forex. Dixon vücudunu çok iyi koydu. Durum söz konusu son dört dakika kırk iki saniyedir. Sayı üretemiyor Beşiktaş. Muratcan Güler o suskunluğu bozan oyuncu oldu.
İlk.
Muratcan Güler'in savunması var. Dixon kendisi kullanıyor. Atışı isabetli. Dixon üç sayılık basket. Buckman'ı topla buluşturuyor ama onun topu verebileceği aynı bölgede kimse yok. Mehmet Yağmur ekstra pas. Broekhoff'un üç sayılık atışı başarılı. Olduğu yere düşüyor o top. Mehmet Yağmur çok hızlı getirdi. Köşede Broekhoff. Diğer taraftan yine bir üçlük Broekhoff'tan.
Evet.
bir saniye kaldı. yirmi dört saniye süresinin tamamlanmasına. Köşede Gökhan var. Onun üç sayılık atışı isabetli. Gökhan Şirin.
Gökhan da bu işi iyi yapan bir oyuncu.
Lee Dixon kendini gösterdi, bırakıyor. Diebler yedi saniye kaldı. John Diebler el üstünden atışı isabetli. Karşıyaka'ya nefes aldıran bir basket oldu bu.
Evet. Duran oyuncu çok hafif bir oyuncuydu.
Lofton!
Lofton da bunu yapar işte.
Çok uzaklardan son saniye basketi Lofton'ın. Fark altı sayı Pınar Karşıyaka lehine.
Yine uzak duruyor. Yine uzak duruyor.
Buckman.
Yani topu
Dışarıda Barış Ersek üç sayı çizgisinin gerisine bir an boş kaldı. Atışı isabetli. John Diebler atışı isabetli, üç sayılık basket John Diebler'dan. Verdi Perkins. Barış Ersek de savunmaya yardıma geliyor. Perkins, Murat Can Güler, Lyons'ın üzerinden atış isabetli değil. Perkins. Barış Ersek üç sayılık atış yine Barış'tan. Yine Barış'tan. İnanç içeriye doğru hareketleniyor. Leo Lyons'ı tercih etti. Onun atışı başarılı. üç sayılık basket. Muratcan Güler önünü boşalttı. Mehmet Yağmur, Broekhoff girdi içeriye doğru. O da dışarıya çıkartıyor yine. Muratcan Güler çember altında Barış Ersek dışarıya çıkardı. Bomboş John Diebler ve basket geliyor Diebler'dan.
bunu Lofton.
Üstünde Diebler var. Chris Lofton Buckman'a bıraktı üç sayılık atış.
Ha.
Buckman isabetli değil diyor Lyons. Sonrasında İnanç Koç. Bomboş İnanç Koç ve noktayı koyuyor İnanç Koç.
E, maç koyuyor. Evet.
seksen yetmiş iki. Geride de sadece yirmi saniye kaldı. Caner Topaloğlu uzak mesafeli atışı Caner'in isabetli. <laughs> Mağlubiyetle kapatmıştı.
Evet.
Ee, Beşiktaş'ın o mağlubiyet serisi devam ediyor. Bu üst üste üçüncü mağlubiyeti oldu siyah beyazlıların değerli izleyiciler.